İstediğin şarkıyı seç, senden daha güzelini bulamazsın. Bununla başlayalım mı? Gördün mü? Yetti mi?
Yok. Da boş ver.
Mesaj mı geldi ya? Bir şey oldu. Kendine geldin.
Ne mesajı Aslı? Tabii tabii.
Motoru bahçeye koydun mu?
Aa. Kızım ne yapacaksın ya? Sen iyi misin? Sapığın sana aldığı motoru mu kullanacaksın ha?
Belki de sapık değildir. Bu kadar ince zevkleri olduğuna göre.
Kızım ne ince zevki var ha? Ne ince zevki varmış.
Beni tanıyor. En azından nelerden hoşlanabileceğimi biliyor.
Seni tanımış olsa bir kere zaten.
Tanısa kaçar diyorsun yani. Sevilecek şey değilsin diyorsun.
Onu demiyorum.
Sen hep öyle diyorsun Ateş. Yiğit'le yemeğe çıktığımda da aynısını yaptın. Ne var yani bende beğenilmeyecek, istenmeyecek?
Yiğit.
Kimse benimle sevgili olmaz. Kimse bana aşık olamaz. Neyim ben ya? Öyle semtin çocuğu Kalimero muyum? Ya Ateş dur! Nereye?
Alo Mert. Yiğit orada.
Kalp şeklinde pide yapacağız.
Ah, şu da iki. Tamam mı? Yemekten sonra bir tane al ha.
Oğlum bak düzgün konuş.
Başka bir oyun biliyorsan onu oynayalım ha.
Ya sabır, ya sabır.
Bence sen zar atma ya. Ne lazımsa onu oyna. Vallahi.
Vay.
Oo, pampaların kralı.
Kalk lan konuşacağız.
Ne oluyor lan?
Baba.
Kalk lan kalk.
Ne oluyor oğlum? Ne bu hal?
Oğlum sen sapık mısın lan? He? Aslı'ya niye hediye gönderiyorsun sen?
Ne hediyesi ya?
Oğlum bana bilmiyormuş numarası yapma bak. Yiğit bozuşuruz seninle.
Oğlum ne bu halin? Ne oluyor sana?
Oğlum bak. Aslı'ya hediye falan göndermek yok. Anladın mı? He?
Gönderirsem ne olur?
Hop abiler saçmalamayın.
Ha bir dakika, saçma sapan bir şey yok burada da. Sen ne sıfatla bunu söylüyorsun bana? Nesisin sen aslında?
Arkadaşıyım lan.
Diyelim ki ben de kıza aşık oldum.
<laughs> Oğlum saçma sapan konuşma bak. Manyak manyak konuşma.
Nesi saçma bunun?
Beyler ikiniz de saçma sapan şeyler söylüyorsunuz. Ne sen aşıksın ne de sen.
Kardeşim bir dakika. Ben Aslı'dan hoşlanıyorum.
Lan oğlum saçma sapan konuşma.
Duymuyorsun herhalde beni Ateş.
Duymak istemiyorum herhalde seni Yiğit.
Hayır niye ki?
Lan oğlum bu karavan, sinek, böcek, deniz işleri size gelmedi birader. Siz basın gidin İstanbul'a en iyisi ha? Ha?
Sen bir açık konuşsana. Sen mi aşıksın Aslı'ya?
Düzgün konuş lan! Düzgün konuş!
Var mı başka bir diyeceğim Pampas?
Diyeceğim dedim ben.
Sen bir şey demedin ama biz anladık.
Sen ne hediye aldın lan Aslı'ya?
Abi ne hediyesi? Hiçbir şey almadım.
Oğlum ne demiyorsun o zaman almadım diye?
Abi bak alırım alırım. Bu ne artistlik?
Sen de haklısın ama normal şartlarda. Anlaşılan ikinci dereceden kasırga alarmı verilmiş.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.